Bugün 31 Mart 2023. Yakın siyasi tarihimizin en önemli dönüm noktalarından olan 31 Mart 2019 yerel seçimlerinin 4. yıl dönümü. O gün Millet İttifakı olarak ülkemiz açısından çok önemli bir seçim zaferini hep birlikte başardık, hep birlikte elde ettik. 11 büyükşehir olmak üzere 250 belediyeyi hep beraber kazandık. Bizim için bu zaferin en önemli kazanımı şudur. Biz bu seçimlerde o dönem 17 yıldır iktidarda olan, 25 yıl boyunca yönettiği şehirlerimize ihanet eden bir anlayışı değiştirdik. Ve bu iktidarın demokratik yollarla sandıkta gidebileceğini tüm dünyaya ispat ettik. Belediye başkanlarımız bu seçim zaferini içine sindiremeyen iktidarın ağır baskıları altında 4 yılını geçirdi. Hatta İstanbul'da halkın iradesini bile yok saydılar. Bir kere yenilmeyi kabul etmeyip iki kez kaybettiler. Ama maalesef akıllanmadılar. Tehdit ettiler, topal ördek olacak dediler. Belediyelerimizin yetkilerini ellerinden aldılar, gelirlerini kestiler, ayrımcılık yaptılar. Devlet desteklerinin %90'ından fazlasını sadece kendi belediyelerine aktardılar.